Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Doğukan. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberim. Bugünkü konuğumuz aile aracımız olan, yeni aile aracımız olan Toyota Corona. Evet arkadaşlar, 94 model Toyota Corona 2.0 GLI paket. En donanımlısı. Bu arabanın videosunu doğru düzgün detaylı incelemesini hiçbir yerde görmedim YouTube'da. Dedim elimizde varken bir tane ben çekeyim. Bu arada hava çok rüzgarlı, sesim bazen az gelebilir, kusura bakmayın onun için. Biliyorsunuz ekipmansız video çekiyoruz. <laughs> Gariban paket. Ön tarafa baktığımızda arkadaşlar, ön taraf yani neredeyse efsane kasa Corona'ya benziyor. Aynı gibi. Jantlarımız 14 inç. Şu şekilde. Video çekmeyi de unuttuk ya. Neyden bahsedeceğiz bilmiyorum vallahi. Yan taraftan görünüşü şu şekilde. Bayağı bir geniş. Bayağı bir geniş araba harbiden. Taunus'tan daha geniş olabilir hatta yani. Arkada şöyle bir reflektörlü tasarım var. Gene benim Taunus'taki gibi aynı. Arkasını ben önünden daha çok beğeniyorum. Arkası çok şekil duruyor harbiden. Şöyle Amerikanla Japon karışımı bir havası var arabanın. Ön arka plakada kare zaten orijinalden. O da çok güzel bir şey. İçine geçelim arkadaşlar. İçine geçtiğimizde arkadaşlar kapılardan başlayalım. Elektrikli aynamız var. 4 cam otomatiğimiz var. Ondan sonra kapı kilitlememiz buradan. Cam da kilitliyor. Şuradan da kapıları kilitleyip açabiliyorsunuz. Şöyle bir deri gibi bir plastik parça kullanılmış burada. Kapı cebimiz birazcık dar. Pek yeterli değil. 4 tane hoparlör var kapılarda. Arkaya geçelim. Arkada sadece cam açma tuşumuz var. Bir de kapı açma kilitleme. Arkaya oturduğumuz arkadaşlar, benim boyum 1.80 1.79 civarında. Gördüğünüz gibi oldukça rahatım. Baş mesafem bayağı bir var.
Bacaklarımı da uzatarak oturabiliyorum böyle rahat bir şekilde. Bayağı bir geniş ve çok rahat arkası gerçekten. Uzun yolculuklarda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Koltuklar kılıf tabi, orijinal değil. Arkada bir küllüğümüz var şurada. Bu da bayağı iyi. Arkada küllük olması. Arka emniyet kemerlerimiz de mevcut. Koltuk başlıklarımız da mevcut şu şekilde. Sürücü kabinine geçtiğimiz zaman arkadaşlar göstergelerimiz bu şekilde. Bir devir saatimiz var. Bir kilometre sayacımız var. Bir benzin göstergemiz, bir hararet göstergemiz var. Şuradan sinyaller açılıyor arkadaşlar. Şuradan farlar açılıyor. Şu park, şu far. Sileceklerimiz buradan çalışıyor. Aşağı indirdiğimiz zaman bu kolu. Burada bir küllüğümüz var. Çakmaklığımız burada. Vitesimiz 5 ileri. Çok güzel tok vites, şıkır şıkır oturuyor, geçiyor. Şurada hem saklama gözü olabilen hem de bastığımızda bardaklık olabilen bir gözümüz var. Kol dayamamız mevcut orijinalden. Bayağı da içi geniş bu şekilde. Onun haricinde bu üst tarafı da açılıyor gördüğünüz gibi böyle. İki tane saklama gözü koymuşlar size buraya. Dörtlümüz buradan yanıyor. Arka cam ısıtmamız buradan. Görüntülü bir teybimiz mevcut. Şurada dijital Casio saat mevcut. Bildiğiniz Toyota'lardan zaten klasik. Aracımızda klima mevcut. Klimamız buradan çalışıyor. Sıcak soğuk ayarımız. Buradan da klimayı nereye vereceğinizi ayarlıyorsunuz. Buradan derecesini ayarlıyorsunuz. Buradan da tam sağ tarafa mı versin, sol tarafa mı versin, yoksa orta mı versin, onu ayarlayabiliyorsunuz. Torpidomuz şu şekilde anahtarlı bir torpido var. Torpido bana pek yeterli gelmedi. Biraz daha büyük olabilirdi sanki. Şöyle bir özelliğimiz de var arkadaşlar. Kapıları açtığımız zaman şuradaki lambalarımız yanıyor. Bu lamba sağ kapıda da var. Tavan lambamız bu şekilde. Sadece ortada mevcut. Onun harici arkadaşlar geceleri arabaya bindiğimiz zaman kontağın üstünde de bir ışık var. O da çok güzel. Yani hiç anahtar neredeydi falan diye arayacağım diye uğraşmıyorsunuz. O da müthiş gerçekten. Şimdi kaputu açalım. Motor bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar. 3 SFE kodlu 2.0 16 valve çift eksantrik enjeksiyonlu motorumuz.
Bu şekilde motor zaten sıfır yapıldı bu arabaya. Bayağı bir temiz. Gördüğünüz gibi. 136 beygir gücünde 200 Nm tork üretiyor. Arabanın ağırlığı da aşağı yukarı 1300 kilo küsürlerde. Gerçekten araba yani günümüz arabalarına kafa tutacak düzeyde müthiş uzuyor, müthiş hızlanıyor. Burada yedek su depomuz var. Bu radyatörümüz burada. Gördüğünüz gibi çift fanlı. Onun haricinde direkt hidrolik direksiyon yağ doldurma alanımız burada. Akümüz burada. Bunu da yeni aldık. 74 amper. Gaz kelebeğimiz bu şekilde. Şöyle bir sesini dinleteyim size. Gördüğünüz gibi çok zevkli Japonların gaz kelebeği sesi. Kesiciye sokamıyorum maalesef. Başka anlatmak istediğim. Bu arada arkadaşlar bu arabanın kasa kodu ST191. Bu şekilde. Şimdi de bagajı göstereyim size. Bagajımız ve benzin kapağımız buradan açılıyor arkadaşlar. Bu arada onu göstermeyi unuttum. Şöyle yukarı kaldırdığımız zaman 571 litre hacminde oldukça büyük bir bagajımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Stepnemiz olmadığı için şu halı aşağıda duruyor. Pandizotumuz da eksik gördüğünüz gibi. Onlar da yapılacak. Daha arabayı aldığımızdan beri çok bir şey yapamadığımız için, <laughs> alır almaz da sıfır motor yaptırdığımız için daha elimize yeni düştü sayılabilir. Bu şekilde. Bagajda ayrıyeten şuradan anahtar girişi var arkadaşlar. Oradan da açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ayarlayabilirsem sürüş koltuğuna geçeceğim. Kamerayı kuracağım ve size biraz daha detaylı anlatacağım. Bir tur da atmış oluruz. Bu zamana kadar neler yaptığımı, nerede olduğumu da anlatırım size biraz. Taunus'un nerede olduğunu gibi gibi. Öyleyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sürüşümüze geçtik. Umarım kamera düşmez. Çünkü bu arabada ilk defa koltuğun arasına sıkıştırdım bu kamerayı. Emniyet kemerimizi bağlayalım. Evet, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi size bu zamana kadar nerede olduğumu, neler yaptığımı anlatacağım ya. Bu arada sürüş arabanın çok güzel.
Yani çok konforlu. Böyle her şey elinizin altında şıkır şıkır böyle geziyorsunuz. Alt takımdan fazla ses gelmiyor. O da çok rahatsız etmiyor sizi. Umarım açı güzeldir yani. S20 Fan Edition'la kayıt yapıyoruz. Of, arabanın altı sürtüldü lan. Evet arkadaşlar, en son video attıktan sonra neler oldu? Şimdi onu anlatayım. Bir yandan da arabayı inceliyorum. Bir yandan da size vlog çekiyorum gördüğünüz gibi. İyi, telefon düşmüyor, harika. Biraz yavaş gideceğim. Ana yola çıktığımızda size birazcık arabayı dürtükleyip nasıl gittiğini de göstereceğim. Şu anda şehir içinde olduğum için ve yollar çok bozuk. O yüzden fazla hız yapamıyorum. Şu boğaz kelebek sesi çok hoşuma gidiyor ya. Bilmiyorum oraya geliyor mu ama. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araba çok güzel. Bu arada fiyatları da gerçekten çok uygun bu arabanın. Hani ben bu arabanın nasıl tutmadığını gerçekten anlayamıyorum. Büyük ihtimal 2.0 motor diye bizim Türk milleti hiç bulaşmak istememiştir bu arabaya. Yani o efsane kasa Corolla'dan daha donanımlı bir araba gerçekten yani. Daha donanımlı, daha hızlı, ne bileyim. Görüntüsü bence daha güzel. Biraz kaba duruyor evet ama yine tatlı, güzel bir hoş görüntüsü var. Şimdi arkadaşlar size bu zamana kadar neler yaptım, neredeydim, umarım güzel çıkıyordur video. Onları anlatayım. Arkadaşlar en son video attığımda tarih Temmuz 2024 falanmış. Aşağı yukarı Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat 7 ay geçmiş üstünden. Terlik fabrikasından istifa ettim arkadaşlar. Niye istifa ettim? Dediğim gibi zaten çok bunaltıyordu o iş. Zor dayanıyordum, borcum var diye dayanıyordum falan. Arkadaşlar terlik fabrikasından Kasım'ın sonuna kadar çalıştım. Ondan sonra istifa ettim. Babam bana yeni bir iş bulduğunu söyledi. Babam Marmaris'teydi biliyorsunuz. Bana da Marmaris'ten bir iş bulmuş. Ben de buraya geldim şimdi.
Kaç, 2,5 ay oldu buraya geleli. Elektrik arıza onarım personeli oldum artık arkadaşlar. Çok şükür halim vaktim artık yerinde. Keyfim biraz daha yerinde. Biraz daha mutluyum artık. İşim 8 saat. Bir şeyler yapacak vaktim oluyor artık. Size de daha çok video üretebilirim. Yani şu anda her şey çok şükür iyiye gidiyor. Son 2,5 aydır, 3 aydır her şey güzel yani. Fabrikadan çıktıktan sonra bir hafta dinlendim arkadaşlar. Sonra tekrar çalışmaya devam ettim. Bu arada artık borçlarım da bitti. Borçlarım da yok. Çok şükür şu anda halimiz vaktimiz yerinde. Bir tek bir EKAT'a gideceğim. Yüksek gerilimli çalışma belgesi alacağım. Onu da aldıktan sonra önüm açık çok şükür. Bu arada artık Marmaris Datça tarafındayım arkadaşlar. Marmaris'te babamgil duruyor. Ben Datça'da çalışıyorum. Lojmanda kalıyorum şu anda. Ya durumlar bu şekilde. Taunus'un durumu nasıl? Taunus nerede diye soracak olanlar olacaktır mutlaka. Taunus arkadaşlar muayenesi bittiği için babamgilin yanında. Ben ilgilenemiyorum burada. Buralarda yeni olduğum için pek bilmiyorum. Babam arabayı muayeneye hazırlayıp muayeneden geçirip bana teslim edecek. Ondan sonra bu taraflarda Taunus'ta da video atacağım sizlere. Bu arada güneşliklerimizde burada hiçbir şey yok. Burada da bir tane ayna var. Onu göstermeyi unutmuşum. Şurada gözlük yeri var. Onu görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada okuma lambaları var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ufaktan dürtüklüyorum arabayı. Bayağı iyi gördüğünüz gibi yani. Şuraya bir koruma yapmışlar. Çok güneş geldi. Oh my god.
Evet arkadaşlar, durumlar bu şekilde. Bu araba da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eksik bir şey anlatmamışımdır. Şimdi birazdan videoyu kapatacağım müsait bir yer bulduktan sonra. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar bundan sonra daha sık gelecek. Müsaitliğim çok iyi şu anda artık, çok şükür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.